AK Parti Milletvekili adayı Öznur Çalık, genel seçim çalışmaları kapsamında Doğanyol ve Pütürge ilçelerini ziyaret etti. Vatandaşlarla bir araya gelen AK Parti Milletvekili adayı Öznur Çalık, 1 Kasım'da milletin en doğru tercih yapacağına inandıklarını söyledi.
Katılımla ilgili olarak sadece katılım değil, biraz evvel il başkanım söyledi. Aslında AK Parti'nin kuruluşunda hepsinin emekleri var. Derviş'in de, Özcan'ın da, Muhsin'in de, babasının da, Şakir abinin de.
Abla ben işte misin?
Senin de, hep bütün senin de dahil olmak üzere. Şimdi bugün Türkiye'nin geçmiş olduğu o kriz dönemini atlatmak adına burada yürekli bir şekilde ben de varım diyen hem Saadet Partisi'nden hem Milliyetçi Hareket Partisi'nden hem Millet Partisi'nden bugün partimize geçişler var. Ben bugün hem Büyükşehir Belediye Başkanım, İl Başkanım ve teşkilat mensuplarımızla birlikte buradayız. Ben de teşkilatımız adına onlara hoş geldiniz diyorum.
Öte yandan ziyarette Doğanyol ve Pütürge ilçelerinde AK Parti'ye geçen isimlere rozet takıldı.
Özcan Öz, Millet Partisi'nden belediye meclis üyemizdi ve bugünden itibaren Özcan inşallah AK Parti saflarında. Milliyetçi Hareket Partisi'nde 2014'te belediye başkan adayımızdı Muhsin Öz. Şimdi AK Parti saflarında ben de varım diyor. Ben hoş geldiniz diyorum. Muhsin de benim Allah razı olsun. Büyük Birlik Partisi'nden 2015 7 Haziran seçimlerinde milletvekili adayı olan Derviş Erdoğan, evet.
Ahmet Başkanım bir bakabilir miyiz?
Ha, Şakir abi hoş geldin, sefalar getirdin.
AK Parti Milletvekili adayı Mustafa Şahin ile AK Parti Milletvekili adayı Ufuk Önalan, seçim çalışmaları kapsamında merkeze bağlı Yaygın, Puluşağı, Yenice, Yeniköy, Çakıklı, Selvidağ, Beydağı, Yapraklı, Balıkdere, Fırıncı, Üzümlü ve Çamurlu mahallelerini ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya geldi. Ziyaretleri esnasında vatandaşlardan destek ve dua isteyen Milletvekili Şahin, 1 Kasım seçimlerinin Türkiye açısından büyük bir öneme sahip olduğunu vurguladı.
İnanın biz oy için değil, burada yaşayan insanlarımızın halini hatırını sormak için de mutlaka gelmek zorundayız. Yani siz buraları sahipleniyorsanız kuş konmaz kervan geçmez babından bir yerde olsa mutlaka burada yaşayan insanlarımızı gelip yerinde görmemizde fayda var. Ülkemizin her şeyini değiştirmeye çalıştık. Bu ülkede olumsuz olan ne ise bunların tümünü birden şekillendirmeye başladık.
Bunları ister merkezi hükümetimiz olsun, ister belediyelerimiz olsun, isterse yasal bir takım düzenlemeler noktasında ne engel varsa o engelleri, engellemelerin tamamını ortadan kaldırdık ve onları da yasal bir zemine oturtmaya gayret gösterdik.
AK Parti Milletvekili adayı Ufuk Önalan ise 1 Kasım seçimleri kapsamında gece gündüz demeden ziyaretler gerçekleştirdiklerini söyledi.
Bizler 1 Kasım için dediğimiz gibi yani gidilmedik, ev çalınmadık, kapı bırakmamaya gayret ediyoruz. Gece gündüz durmadan hani uzun ince bir yol var dedik ya, biz hakikaten o yolda koşuyoruz, koşturuyoruz. Biz sizlere hemhal olmaya geldik. İnşallah sizlerin dertlerinizi dinlemeye geldik. 1 Kasım önemli tabii. 1 Kasım'ın önemi bütün İslam aleminde yankılanıyor. Herkes 1 Kasım'ı bekliyor. Bütün mazlumlar, masumlar, Gazze'sinden tutun, ta şeyine kadar, Suriyelisin'e kadar herkes 1 Kasım bekliyor. Bizim de umudumuzu inşallah güçlü bir iktidarla, AK Parti'nin güçlü olduğu bir iktidarla yeniden Büyük Türkiye yolunda emin adımlarla yürüyeceğiz inşallah.
Aziz Efe mi? Aziz Efe mi?
AK Parti Milletvekili adayı Bülent Tüfenkçi, Kasım'da yapılacak olan genel seçim kapsamında Samanköy, Kendirli, Kuyulu, Görgü ve Gözene mahallelerinde vatandaşlarla bir araya geldi. AK Parti Milletvekili adayı Bülent Tüfenkçi, 1 Kasım'da milletin vereceği oyların Türkiye'nin kaderini belirleyeceğini söyledi.
7 Haziran'da sizler bizlere destek verdiniz, sahip çıktınız. Allah razı olsun. Ama 7 Haziran'dan sonra oluşan tabloda gördüğümüz kadarıyla herkes de niye hükümet oluşmadığını biliyor, gördü. Hatırlarsanız CHP'li Malatyalı milletvekili de ilk seçim sonuçlarından sonra Kılıçdaroğlu başbakanlık verilmezse bu iş olmaz demişti. Böyle bir tabloyla siz milletin huzuruna giderseniz, milletin teveccüh ettiği ve bu milletin de omurgası olan AK Parti'yi yok saymaya çalışırsanız elbette ki bu ülkenin de hükümet kurmak zorlaşır. Türkiye'nin önü açık ama verilen oylar iktidar çıkartmasa ve Türkiye iktidar bir hükümette kavuşamazsa inanın ki gitgide Türkiye geriler ve bir Suriye olmaktan, bir Yunanistan olmaktan kendini alıkoyamaz.